Ey aklımda kalan, gönlüm darılır. Niyedir bu hatır kıymet bilmezliğin? Ey merhametsizliği sınırlar aşan kişi! Niyedir bu kastın, bu hallerin? Bana biraz gözlerinden lütfet, kafidir bir dem, lütfen affet. Yoksa eyvah ki sonum belli, ya mecnundur ya deli. Gerçi bir Leyla olduktan sonra aynı hepsi, kalbin çırpınışından belli. Ey bana şiir yazmayı sabah ezanında belleten, beni bekleten o malum kişi, kimse bilmez benden başka seni. Belki bilirler, bilirler de kim sevecek benim kadar seni?